Herkese yeniden merhaba. Bugünkü konumuz sigara ve tiryakilik. Videoya başlamadan önce şunu söylemek isterim ki sigarayı bırakma konusuyla ilgileniyorsanız lütfen abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Her cuma günü bu konuyla ilgili yeni bir video çekiyorum. Ben sigaraya 15 yaşımda lise 1'deyken başladım. Arkadaşlarımın çoğunun sigara içtiği bir lisedeydim ve ilk sigaramı içtiğimde bana bakan 15 kişi vardı. Çok eğlenceli bir ortammış gibi, işte çok popüler ve yasak olan bir şeyin yapıldığı, biraz büyümüş hissettiğin gibi bir ortam. Bahçenin köşesindeki ağaçların arkasında büyük adrenalin içerisinde sigara içiyorduk. Ailemde sigara içilse de aklımın ucundan bile geçmezdi sigara içeceğim ve ben içen herkese hep karşı çıkardım. Fikirlerim tamamen arkadaş ortamında değişti. Lisedeki ilk 6 ayımda arkadaşlarıma da karşı çıkmama rağmen onlarla vakit geçirirken bana uzattıklarında önce çok sinirleniyordum. Daha sonra bir sefer kabul etmemle içmeye başladım. Tek tük içiyordum ama belli bir süre sonra artık insanlardan otlanamayacağım bir noktaya geldim. Çünkü bayağı içtiğimi fark ettim. Bunun üzerine markete gittim ve kendime sigara aldım. İlk aldığım sigara, bunu söylemekten gerçekten utanıyorum. Utanmayayım çünkü yıllarca da bunu içtim. Kısa kırmızı Marlboro'ydu. Neden bunu seçtim? Çünkü Parlamenti babam içiyordu, Camel'ı annem içiyordu. Dedemle anneannem uzun Marlboro içiyorlardı ve bu yüzden ben de kısa Marlboro içsem onların torununa yakışır bir şey olur herhalde diye kafamda bir mantık yürütmüştüm ve bu mantıktan da aslında ne kadar küçük bir çocuk olduğumu anlayabilirsiniz. İlk aldığım sigaram kısa kırmızı Marlboro'ydu ve o zamanki fiyatı 4 lira 25 kuruştu. Paketi almamla birlikte işler biraz ciddileşmişti. Daha sonra üniversiteye girdim. Üniversitede artık günde bir pakete kadar sigara içer olmuştum. Üniversitede başlayan insanlar bana saçma gelirdi. O zamana kadar sigara içmemiş ama üniversitede başlıyor. Hani buna ne gerek var, neden diye düşünürdüm. Ama demek ki sigara içmeyi ben de istemiyormuşum. Neden başka bir insanın sigaraya başlamasını saçma bulayım ki? Yani sigaraya başlamanın manasızlığının bilinçsizce farkındaymışım. O dönemlerde bir de üniversite kampüsü içerisindeki markette sigara satılıyordu. Kapalı mekanlarda, kafelerde sigara içmek serbestti. 2007 yılından bahsediyorum. 2008 yılının birinci sınıftayken artık okulun içerisindeki kafelerde, kapalı alanlarda sigara içilmesi yasaklandı. Bunun üzerine bir de okul içerisindeki markette de sigara satılması yasaklandı. Ama bu beni sigaradan uzaklaştıran bir şey olmakta yeterli olmadı. Hatta arkadaşlarımdan uzaklaşmama sebep oldu. Çünkü artık kapalı ortamlarda sigara içilmediği için Ortak alanlar dışında sigara içmeyen insanlarla bir arada olduğumda sigara içmemem gerekiyordu. Ve bu nasıl bir bağımlılık seviyesi ki çoğu arkadaşımdan uzaklaştığımı, aslında kendi yurt odamda daha fazla vakit geçirdiğimi ve sigara içen arkadaşlarımla daha çok vakit geçirmeye başladığımı şu an geriye bakınca fark ediyorum. Yani sigaranın bana sosyal bir darbe vurmuş olabileceğini de açıkçası düşünüyorum. O zamanlar bırakmam gerektiğini söyleyen insanlara kulaklarım tamamen tıkalıydı. Tamamen kendime bir şey olmayacağını düşündüğüm için, belki genç ve toy olduğum için, özenti olduğum için hepsi olabilir, sigara içmeye devam ettim. Sigarayı bırakmaya 29 yaşlarımda yaklaştım ve o zaman aldığım Allen Carr'ın Sigarayı Bırakmanın Kolay Yolu kitabıyla sigarayı bıraktım. Diğer videolarımda detaylıca bırakma sürecimden bahsediyorum. Bu videoda sigarayı nasıl bıraktığımdan daha çok sigara içerkenki tiryakiliğim ve bilincimin kapalılığından bahsetmek istiyorum. Çünkü okuduğum kitapta da insanların sigara içerken nasıl kafalarını kuma gömdüklerinden bahsediyor. İçten içe aslında herkesin sigara içmenin mantıklı bir şey olmadığını bildiğini, buna rağmen içmeye devam ettiği için de kendine mantıklı sebepler yarattığını ve bunu sadece kendi öz saygısından kaybetmemek için yaptığını anlatıyor. İrade gücüyle bırakmaya çalışan insanların da yoksunluk ve acı çekerek sürekli düzenli olarak sigara istedikleri bir işkence sürecine girdiklerinden bahsediyor. Neden böyle söylüyor? Çünkü iradesine güvenip de bırakanlar aslında 2 gün içerisinde nikotin bağımlılığından kurtuluyorlar. Ancak geri kalan süreçte sigaraya yükledikleri bütün anlamlar sebebiyle akıllarından sigarayı nasıl atacaklarını net bir şekilde bilemiyorlar. Sigarayı içtikleri zaman kendilerine sebep gösterdikleri bahaneleri sigarayı bıraktıktan sonra onlara köstek oluyor. Zararlı olduğunu bilmelerine rağmen insanlar sigaradan zihnen kopamıyorlar. Tiryaki demişken yine aynı kitapta az içenlerin kendilerini tiryaki olarak görmediklerinden de bahsediyor. Bununla ilgili detayları okuduğumda gerçekten çok şaşırmıştım. Çünkü bana göre de az içenler hani daha az etkilenen insanlar gibi düşünüyordum. Ama şunu gördüm ki aslında onların az içme sebebi biraz da vücut kapasitelerine bağlı. Yani o az içen insanlara günde bir paket sigara iç desen de bunu vücutları kaldıramayabilir. Çok içenlerin de vücut kapasitesinin aslında bunu kaldırdığından bahsediyordu. Bu beni çok şaşırtmıştı. Çünkü çok içmemi gerçekten bu bataktan asla çıkamayacağıma bağlıyordum ben. Ama bunun çok da alakalı olmadığını görünce Yine bir zihinsel rahatlama yaşadım. Yine benim için önemli olan bir cümle de şuydu. İnsanların sigaradan zevk almadığı, aslında nikotin özleminden dolayı nikotine kavuşmanın keyfini yaşadıkları. Yani o kadar çok anlam yüklüyoruz ki aslında biz içerken bu sigaraya. Bunların hepsini tek tek ortadan kaldırmaya çalışırken zorlanmamız çok normal. Bu sebeplerle yüzleşmeye kalktığınızda kafanızı kumdan çıkarıp gerçekten içmenin manasız olduğunu anlamaya çalışan açık fikirli bir halde olursanız sigarayı bırakamamanız için gerçekten hiçbir sebep yok. Bu gerçeklerle yüzleşmeye ne zaman hazır olursanız, bunları anlamak için çaba sarf ederseniz ve kafanızı kumdan çıkarmaya karar verirseniz o zaman gerçekten sigarayı bırakmaya hazır olursunuz. Benim bunları görmem tamamen bu kitabı okumamla gerçekleşti. Bunları neden size anlatıyorum? Çünkü sigarayı bırakmak isteyip de bunlarla yüzleşmeyen bir sürü insan var. Ben okuduğum kitapta bu sebepler ve gerçeklerle yüzleştim. Bunu bana birinin söylemesi gerekiyordu belli ki ve bunları idrak ettikten sonra içimdeki sigara içme arzusu yok oldu. Gerçekten tiryaki olduğumu düşündükten sonra bu noktaya gelebildiğim için bunu herkesin yapabileceğine inanarak herkese bunu anlatmak istiyorum. Kitabın sonunda bu kitabı sigarayı bırakmak isteyen insanlara armağan edebileceğim fikri vardı. Ben de sigarayı bıraktığımdan beri yaklaşık bir sene 8 ay oluyor. Çevremde gerçekten bırakmamdan mutlu olan, keşke ben de bırakabilsem diyen insanlara, bırakmak istediğini fiilen söyleyen kişilere bu kitabı bizzat alarak hediye ettim. Hediye ettiğim kişiler ailemden, iş yerimden, arkadaşlarımdan olan kişilerdi. Ama zaman geçtikçe sorduğumda çoğunun kitabı okumadığını gördüm. Yani bu konuda akıl soran, yardım isteyen insanların ellerine çözüm ulaştığında hiçbir şey yapmadıklarını görmek bende şu fikri uyandırdı. Eğer sigarayı bırakmak istiyorsa bir insan bunu istemesi yeterli değil. Bu konuda çaba sarf etmek gerekli. Aksiyon almadığınız sürece oturduğunuz yerden sigarayı bırakmayı beklemeyin. Gerçekten bırakmak istediğinize eminseniz zaten yapmanız gereken şeyin bir adım atmak olduğunu biliyorsunuzdur. Bunun manasızlığını anlayıp bakış açınızı değiştirdikten sonra zaten bir sigara daha yakmak istemeyeceksiniz. Kendinizi artık kandırmayın. Bunu etrafınıza değil kendinize yapıyorsunuz, unutmayın. En nihayetinde tiryakiyim ben bırakamam diye düşünmeyin. Son zamanlarımda günde 2 paket sigara içiyordum ve kendimi çok da sıkarak bırakmadım bu sigarayı. Kafada bitirmek denen şeyin ne olduğunu gerçekten yaşadığınızda anlayabilirsiniz. Bu kitabı bu yüzden bu kadar tavsiye ediyorum. Çünkü benim öğrendiğim yol buydu. Bırakmak istiyorsanız bir şeyler yapmaya başlayabilirsiniz.